İnanılmaz bir oyuncu transfer ettin. Oyun tempon çok arttı. Bütün ikinci bölgedeki başıboş topların hepsini kapan. Rakip takım kontraya çıkarken rakip takımın kontrasını kesen ve aynı zamanda önünde oynayan Asensio'yu ve o gün kim oynuyorsa, Talisca mı o gün oynuyor? Talisca'yı rahatlatan ve Torreira miyadülü bir oyuncu aldın. Alvarez. Baktığın zaman yetenekleri tartışılır. 10 metre ne kadar top atabilir? Ama abi bu adamın burada bakın Torreira'yı da unutmayın. Torreira da ilk Galatasaray'a geldiği zaman goller yolunda sıkıntılar vardı. O vardı, bu vardı. Şimdi ne oldu? Alıştı, gol de atmaya başladı. Alvarez ile. Hemen bir tık önüne geliyorsun. Ve dünya yıldızı Asensio 3. bölgede ne yapacağını, nerede şut atılacağını, saçma sapan işler denemeyen, saçma sapan yerlerde top kaybı yapmayan ve takımını 80 metre 90 metre geriye döndürmeyen Asensio. İleri baktığın zaman da işte ileri baktığın zaman omurganın ucu yok.
Evet.
Anladın mı? İşte burada patlıyor mevzu.
Eksik.